Hazreti Ali Efendimiz'e sormuşlar, bayram ne zamandır diye. Günahsız geçen her gün bayramdır demiş. Allah'a hamdolsun sıhhat ve afiyet içerisinde bir bayrama ulaşıyoruz. Tüm benliğimizle Ramazan'ı yaşadık ve yaşattık. Ramazan bizi değiştirdi. Bize birçok kazanımlar sundu. İbadetler ve sorumluluklarımızı hatırlattı. Ama bir şeyi unutmamak gerekiyor. İbadetlere olan ihtiyacımız veya sorumluluklarımız sadece Ramazan ayına mahsus değildir. İman esasları, ibadetler, ahlaki vasıflar, bunlara ilişkin prensipler, emir ve yasaklar geçici değildir. Bunlar mevsimi geçince çıkarılıp bir kenara bırakılan elbiseler gibi değildir. Terk ettiğimiz kötü alışkanlıklara, günahlara tekrar geri dönmemek gerekir. Ramazan-ı Şerif'e gösterdiğimiz saygıdan dolayı bir takım kötü alışkanlıkların terk edilmesi ne kadar sevindiriciyse, Ramazan bitince günahlara ve kötülüklere tekrar dönülmesi de o kadar üzücü olur. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuruyor. Ve bir başka ayette ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır diyerek bu ayetlerle bizi kulluk bilincine, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ise her kul öldüğü hal üzere diriltir hadis-i şerifiyle de kulluğun devamlılık arz ettiğine işaret eder. O halde ömrümüzü Ramazan eylemesi için Rabbimizden yardım dileyelim. Kazandıklarımızı daimi eylemesi için Rabbimize yalvaralım. Zaten ne demişler? Hüznü keder defola, dilde hicap refola, cümle günah afola, bayram o, bayram ola, bayramınız mübarek olsun.